Otelden çıkarken mi gördüm bizi?
Hayır.
Ne zaman?
Yalan mı Alya? Sen bu konağa adım attığın günden beri Cihan'ı alıp buradan gitmek istemiyor musun?
Lafı da... Benimle oyun oynama.
Yok, burada oyun oynayan biri varsa o da sensin. Biz seninle bu konaktan düğüne gidiyoruz diye çıktık. Çünkü gidecek misin diye merak ettim.
Deniz seni görmeseydi gitmeme izin verecek miydin?
Cihan beni görmeseydi gidecek miydin?
Gidecektim.
Öyle mi?
Ne zannediyorsun? Burada seninle yaşamaktan keyif aldığımı mı sanıyorsun?
Niye kaldın o zaman?
Çünkü sen oradaydın.
Alya, hatırlatırım. Oğlun için üstüme panter gibi atladığın günler oldu. Hatta kalktın beni vurdun. Bak beni vurmuşluğun bile var. Hatırla.
Yine olsa yine yaparım oğlum için.
Bir şey yapalım. Bizim
Mücver yiyin.
sorularımızı yanıtlamanın tek bir yolu var.
Ne?
Pasaportların çantada mı?
Vermem.
Dokunmayacağım zaten ya, merak etme, dokunan yok. Üstelik o kasa çalışmıyor. Pasaportlarını sakın oraya koyma. Öyle kalırlar bir gün içeride alamazsın. Üzülme.
Ya he he.
Blöf yapma. Ben gayet kullanıyorum. Hiç bozuk bozuk değil.
Ya blöf yapılacak ne var bunda Allah aşkına? Kasa. Bozuk yani. Neyse. Pasaportlarına dokunmayacağım. Söz. Ellemeyeceğim. Sen bir gün yine kaçmaya çalışacaksın. Sonra ben senin peşinden geleceğim. Her zamanki gibi. Ve bu sefer sana söz veriyorum. Cihan'ın beni görmemesi için elimden ne geliyorsa yapacağım. İşte o zaman bakacağız bakalım kim gidiyor kim kalıyor.
Ne demek şimdi bu?